Türkiye'nin ve dünyanın en güzel kanalı olan Deniz Arcak Atölyehane kanalına hoş geldiniz.
Ay.
<laughs>
Her şey özgüvenle başlar.
Haydi bakalım.
Ay.
Artık yeni bir seri olacak bu kanalda. 2 haftada bir ben, pek sevgili Arzu ve pek sevgili Deniz, ben de Can bu arada.
Pek sevgili de.
Pek sevgili Can. <laughs>
Böyle kafamıza takılan müzikle alakadar konulardan öyle böyle konuşacağız. Sohbet, muhabbet videoları diye adlandırdığımız videocuklar.
Çok neşeli, zevkli olsun inşallah.
İnşallah.
Evet peki. Peki bugünkü konunuzu düşündünüz mü gençler?
Düşündük tabii. Bugün gündemimizde 90'lar Türkçe pop nostaljisi ve insanların 90'lar Türkçe pop'a olan saygı ve sevgisi aslında öyle mi değil mi gibi bir tartışma.
Nostaljik bir arzu ve istekte, değil mi?
Tabii.
Bilmiyorum, Arzu deyince birden.
Aa, hemen. Buyurun benim.
<laughs> Burada.
İşin menbaına inelim diye hani bir de sana özellikle sormak istiyorum Deniz.
Ha ben de.
Çünkü sen 90'larda müzik icra eden bir insandın. Dinleyici değildin. Yani milletin kafasında genelde şöyle bir şey var. 90'larda pop müzik ne kadar güzeldi. Şimdi hiç böyle onlardan eser kalmadı. Çok dandik dunduk müzikler çıkıyor ortaya.
Türkiye'miz için mi söyleniyor bu?
Tabii bence Türkiye için konuşuyorum.
Değil mi?
Ya ben Türkiye için en azından. Böyle 90'lar Türkçe pop...
Ben zaten öbürünü bilmiyoruz ki.
Akşam bir yere bir gidiyorsun. 90'lar Türkçe pop başladığı zaman herkes hep bir ağızdan böyle bağırarak söylemeye başlıyor. Böyle bir duyar var.
Evet, 90'ların ben de bana da soruyorlar. Yemin ederim bilmiyorum. Onun için konuşalım dedim. Hiçbir fikrim yok. <laughs> Yani sizce sizde bir spesifik bir şey var mı bu 90'ların?
Ya bende şöyle bir şey var. Sanki 90'lardan önce Türkçe bir tek Sezen Aksu dinliyorduk da ondan sonra böyle bir sürü bir şeyler çıktı dinleyebileceğimiz gibi.
Bir sürü insan alternatif çıktı.
Evet, öyle bir şey hatırlıyorum.
Hmm.
Yani ondan önce Türkçe müzik pek dinlemezdik.
Niye ya? Rana Alagöz, Esmeray, Nilüfer, ondan sonra Nükhet Duru, ondan sonra Füsun Önal, Sibel Egemen. Saydırtma bana şimdi. Aa, ama şeydi tabii, adını söyleyiver, Ersan Erdura. Hatta benim ilk Ersan Erdura'nın klibinde oynadıydım küçücükken, pötiyken.
Aa.
Aa, bilmiyor musun sen?
Hayır bilmiyorum.
Utan insan.
Ben de senin klibinde oynamıştım küçücükken.
Aa, şu kadar. Ama ben tabii o kadar küçük değilim yine. Nereden baksan genç kız. 19 yaşında veya 18 yaşındaydım Ersan Erdura'nın klibinde oynadığımda. Çok komik.
Evet, 90'ları bilmiyorsun ama 80'leri.
87, galiba 87 senesi olabilir veya tabii 87, 86, en fazla 88'dir yani Ersan Erdura'nın klibinde oynadığım.
<laughs>
Ben bir şey demiyordum ki zaten, bunu diyordum. Yani bir sürü böyle şarkı söylüyor. Kan ve gül, gül ve diken. İskender Doğan.
Hatırlıyor musunuz? Nereden bilsin canım?
Ben nereden bileyim, ben çünkü 87
Ben de hatırlamıyorum.
Ne?
senesinde doğdum.
Yani şarkıyı hatırlıyorum da.
Utan. Yaşından utan.
Aa, ne var yaşımda, benim hatırlayacak yaşım yok bir kere onları.
<laughs>
Neyin yok? <laughs> Utan vallahi utan. Neyse sonuç itibariyle bir sürü insan bir şeyler söylüyordu fakat galiba daha çok aranjman dönemiydi o.
Hmm.
Türk hafif batı müziği denen
Ha, Ajda Pekkan falan tabii onları falan tabii.
da tabii.
Ajda Pekkan'sız.
Tabii yani Fransa'dan falan gelen şarkıları Türkçeyle söz yazıp aranje edip.
Türk hafif tabii. Hatta bu Türkçe sandığımız bir sürü ecnebi şarkı. Fecri Ebcioğlu.
Evet evet.
Ondan sonra daha...
Aa, Fecri Ebcioğlu biri mi? Ben bizim oralarda bir yerde Fecri Ebcioğlu sokak var. Bu kim diye düşünüyordum.
Ay biri mi dedi ya? Ay <laughs> çok komikti.
<laughs> Ne bileyim ben, bilmiyorum Allah Allah.
Allah kahretsin! Ay tilki de cehalet rüzgarı olur mu?
Cehalet rüzgarları.
Jenerasyon farkı burada.
Hayır. Evet. Tabii bizim hayatımızda çok önemli yani.
Burada boy.
Fecri Ebcioğlu'nu bilmem.
Jenerasyon farkı burada.
Evet.
Bir tokat gibi izledim seni.
Allah Allah, ben hiç ilk defa <laughs> hiç bilmiyorum ya.
Kimse görmedi. Seninle beni ağlarken içim güldü gözlerim. Hatırlıyor musunuz?
Bu şarkıyı biliyorum tabii ki.
Bir günah gibi. Bu da kesin devşirmedir.
Evet evet.
Aranjmandır yani. Devşirme derken yanlış anlaşılmasın.
Muhtemelen.
Ya yine orijinal besteler vardı canım bence yine 80'lerde.
Var bence şu kan ve gül, gül ve diken.
Bir sürü zaten.
O orijinaldir.
Ya zaten böyle bir progresif rock'tan evrilen işte Moğollardı, Barış Manço'lardı falan filan. Bir de böyle
O
Onlar tabii Cem
bir
ayrı ama tabii.
Karaca.
rock ekolü var yani.
Onları rock'la ilgili konuşmadım tabii. Rock ekolü var mı? Yani pop
Onlar bence
Ama tabii ama işte onlar da çok pop kadar popülermiş ya bir dönem.
olarak dinlediğimiz. Evet.
Ama o daha 70'ler değil mi?
ben ne bileyim.
80'lere sarkmış mıdır o?
Aslında yok 80'lerde Barış Manço çok popülerdi.
70'lerde ben de çocuktum çok şükür.
Yani yine o da Barış Manço hepimiz dinliyoruz tabii.
80'lerde mfö, bence mfö
Evet.
MFÖ'dür.
80'lerde bir çığır açmıştır.
Evet.
İlk ipucu beşlisi Ayhan Sicimoğlu da var.
Ha.
Hatta sen neymişsin be abi? Yoksa ona mı? Dur. Ha, en güzel grubu sen kurdun. En iyi dalgıç sensin. En uzağa sen gittin. En çabuk da sen döndün.
Onu Ayhan Sicimoğlu'na yazmış.
Aa. Peki peki anladık. Var ya o Ayhan Sicimoğlu'na yazın ipucu beşlisi olarak çıkıyorlar. İpucu beşlisinde hatta Özkan var mı yok mu bilmiyorum. Özkan en küçükleri çünkü onların arasında.
Sonra Barış Manço'yla Kaygısızlar gibi bir grubu var.
Var.
Bu yani hepsinin takıldığı. Bir de Barış Manço var yani. O da çok eski bu arada.
Var. Ferhan Şensoy'un neyle bir şeyleri de vururlar adlı oyununda ilk.
Şahları da vurdu.
Şahları da vururlar oyununda ilk. Ele Güne Karşı'nın bestesi Şahları da Vururlar'ın bir şarkısı önce.
Ha.
9-8'lik.
Sonra ele güne karşı yapayalnız sözleriyle çıkıyorlar. Ferhan Şensoy'un tiyatrosunda çalıyor yani bizim üçlü.
Ferhan Şensoy'un tiyatrosunda bak, Grup Gün Doğarken de Ferhan Şensoy'un tiyatrosundan böyle
Aa.
Evet.
acayip.
İçinden tramvay geçen şarkıda.
Tramvay geçen şarkı harika yani. Ve müzik olarak inanılmaz müzikler kullanan bir insan.
Aa. Aa, biz kendi yaşımız yettiğince Türk müzik tarihini konuşuyoruz. 90'ları bir sonrakine ayıralım bari.
Evet.
Yani <laughs>
<laughs>
<laughs> Cebimizde konu olsun.
hadi daha öncesinde, yani öncesinde ama bilmemiz lazım ki 90'lara geçildiğinde ne patladı?
Bize konu...
Şimdi niye 90'lara geri dönülmek istiyor? Onu analiz etmek için buna gelmek lazım bence.
Çok analitikizdir her zaman. Hay Arzu'yla ben Şuur Bakanlığı.
<laughs>
Yüksek Şuur Bakanlığı Şurası. Zaten dur ne diyecektim? Vallahi cebimizde dursun. Bize konu söylesin değerli Instagram dostları, YouTuber arkadaşlarımız bize konu.
YouTuber değil, onlar seyirci. YouTuber biziz.
Öyle mi?
Denince YouTuber.
Aa, ben tabii 80'leri biliyorum.
YouTube içerik üreticisi. YouTube içerik üreticisiyiz biz. Hatta YouTuber demeyelim. YouTuber olsaydık ağzımıza kolonya döküp bakalım bir şey olacak mı? Virüsü öldürüyor muyuz?
Ne var ben yaparım.
Challenge.
O zaman Trump büyük YouTuber olmalı. Çünkü Trump'ın vücudumuza bunu enjekte etsek dediği tezleri var malum.
Tabii doğru, gerçekten harika bir insan.
Gerçi Deniz'in de değişik öyle videoları var ama YouTube değil Instagram.
Instagram.
<laughs> Ay o şeyleri...
Üf noktasını falan mı diyorsunuz?
<laughs> Evet.
O başka bir şey. O hepimize pratik bilgiler
O
Yok, her an bir şey olabilir korkusuyla.
vermeye çalışıyor yani. O yani. <laughs> Yani işte.
nasıl yapılmaması gerek?
<laughs>
İbret, oradaki rolümüz ibretlik.
İbretlik.
Tabii o kamu spotucusu diyebiliriz
Evet.
<laughs>
belki.
<laughs> İyi niyetle bakacak olursak.
<laughs>
İyi niyetten. Evet, 80'ler.
80'ler.
Sonra 90'lar.
Cem Karaca. Dur be, dur daha 80'lerdeyiz, ne çabuk geldin ya, 90'lar önümüzdeki sen yaparım diyorum.
No, no, no.
<laughs> 90'larda çünkü dediğiniz gibi, şimdi bak maziye gidince anladım ki
<laughs>
<laughs> Ya.
90'larda müzik tornistan yapmış, bir evrilmiş, bir trik etmiş yani.
Evet. Tabii tabii.
Erol Köse'nin Elalarını, <laughs> Elalarını, Allah versin Elalarını adlı eseriyle.
<laughs>
Yani vardı değil mi? Yok muydu? Vardı.
Vardı böyle bir şarkı gerçekten.
Hı hı.
Pijama terlik diskoya geldik işte bak sisi öpsün hepinizi adlı eserler. Yani demek ki aslında 90'larda aslında içerik yozlaşmaya başlamış arkadaşlar.
Ha, 90'lara değerini veren diyorsun burada. <laughs>
Tabii.
Evet.
Çok ağza lastik olabilecek şarkılar ortaya saçım saçım saçıldı.
Hı hı. Evet.
Evet.
Ya 2000'ler bir kabus. Böyle 2000-2010 arası bir kabus bence. Yani kötü kötü şeyler çıktı.
Öyle mi? Farkında değilim.
Yani o
Ama iyiler de çıkmadı mı?
tabii iyi çıkan şeyler de var. Hala iyi çıkan şeyler var. Yani bence çok, bir de
Her zaman var.
Tabii tabii illaki var.
çok, evet her zaman var. Biraz keşfetmekle alakalı.
Daha alternatif şeyler var.
Ama şimdi ya son bir 5 yıldır falan insanlar bir alternatif, ha bak bunlar bunlar da varmış diye bence işte Spotify'ın, YouTube'un falan
Hı hı.
Faydaları.
faydaları bunları insanların daha rahat ulaşması.
Doğru doğru.
Çünkü bir dönem Kral FM'de ne varsa, Power Türk'te ne varsa onu dinliyordu insanlar yani.
Ay.
Ve hani bu
Doğru doğru.
Ve orada o neler neler çıkıyordu.
2010'a kadar evet yani hani böyle bence 2010'a kadar sürdü.
2010'a kadar mı sürdü?
2000
Alzheimer, Berzheimer. Zira şöyle
Tabii. 10 yıl öncesi yani 2010 dediğin tabii.
ama biz hep güzel müzik peşinde koşan insanlarız yani. Hani böyle
yakın tarihi hatırlamıyorum. Maziyi daha iyi <laughs> hatırlıyorum aksi gibi.
ama işte ne bileyim şimdi işte Zeynep Bastık, Kalben falan böyle daha daha güzel, düzgün insanlar var gerçekten.
Aa, düzgün, çok hoş insanlar var. Şu Evren Can Gündüz.
Evet, harika yani.
Bir sürü güzel insan da çıkıyor. Güzel bir sürü insan da çıkıyor bence.
Çıkıyor çıkıyor bence.
Bizim geekyapar takipçisi Can Oflaz diye bir çocuk var. O mesela şey yapıyor.
Aa, nereden kulağım ısırıyor onu ben?
Şeyler yapıyor çocuk böyle sampling yapa yapa sadece one man band gibi çocuk. Gitar çalıyor üstüne onu loop'a alıyor, gidiyor üstüne klavye çalıyor falan filan böyle şarkı söylüyor.
Ha. E çocuklar 80'lerden 2010'lara geldik yalnız.
Tabii. Hayır, şimdiki şeyi de anlayıp şimdi 90'ları niye bu kadar insanlar nostalji ediyorlar?
Yani
Çünkü bence o 2000 ile 2010 arasında çıkan lağım dönemi diye adlandırdığım benim dönemden öncesi, yani 2010'dan sonra asıl popüler müzik daha da kötüye yokuş aşağı doğru inmeye başladı. 2000-2010 arası bayağı bildiğin ya İsmail YK milyonlar sattığı falan dönemlerden bahsediyoruz.
2000-2010 arası teyzem çıktı oğlum. Eyvallah albümü.
Ay iyi şeyler çıkmadı zaten ha bu arada yani.
Ya canım iyi de ortaya çıkmadın ya sen onunla.
Evet, ilk onunla ortaya çıkan değilse 90'lardaki müziklerini de ama hala insanlar biliyorlar.
<chuckles>
Yani belli bir yaş ortalaması aslında. Şimdiki 30 yaş kuşağı 90'ların hastası. Şimdi 30 yaş kuşağı demek ki 30 yaş, 40 yaş
Çünkü çocuklukları o
Hı hı.
çocukluklarını ve gençliklerini özlüyorlar.
müzikler ya.
Evet. Ya bir de o müziklerde işte çok çocukların hemen duyup öğrenebileceği, hani şu anda kaçındığımız bizim hani atölyehane şarkılarını yaparken nakaratın 3-4 kere tekrar edildiği.
Onun için. Ne 3-4'ü 50.
Ha. Yani
Final nakarattan Allah.
Bir de birazcık çocuklara falan da uygun bir şarkı sözü dönemi miymiş?
Tabii
Neymiş yani?
ha tabii evet.
aboneyim abone biletleri cebimde.
E tabii sen yağmurdan kaçarken doluya tutuldum mesela bir çocuğun ağzına çok rahat dolanabilecek tekerleme gibi.
Ha.
Ya tekerleme gibiymiş sanırım şarkılar bir de o
Ha tekerleme
Evet evet.
yüzden çok böyle.
doğru. Tekerleme üstüne gidiliyormuş belki dediğiniz gibi.
Bir de 1000 tekrar vardı bak. 90'larda 1000 tekrar.
Hı hı.
Şarkının sonu
Sorma sorma. Ay.
Evet evet.
böyle 78 kere.
Konserlerde ızdırap yani.
<laughs>
Ay bitse de gitsek yani bu şarkının sonuna doğru Allah'ım hala mı yani? Hala mı yani? Korkunç.
Nerede? Nerede?
<laughs> Bir de şey forma da uğramıyor. Hep aynı şekilde, aynı şekilde oluyor yani. Çok fena. Çok fena.
Evet doğru yani değişse hani bir öyle söylesen bir öyle bir öyle bir şey güzel olur evet.
Bir böyle söylesen, bir varyasyon olsa, bir kendimizi de eğlesek. Hayır öyle değil. Hep beraber aa, aynı şey ya. Tımarhane gibi.
Nasıldı peki yani müzisyen olarak müzik icra etmek nasıldı o dönemde? Yani bunun bir parçası olmak nasıl hissettiriyor şimdi sana?
Aslında o benim kendi bulunduğum yerden herkes farklı yaşamıştır eminim ki. İşte üniversite öğrencisiydim ben. Çünkü üniversite bende malum 22 yıl sürdü. Hatta öncesiyle 24 yıl sürdü. Mimar Sinan artı Marmara Üniversitesi, totalde 24 yıllık bir üniversite hayatım var. Nereden baksanız.
Şahidim ben bir bölümüne.
Evet, bir bölümüne o da şahit kendisi.
<laughs>
Efendime söyleyeyim, üniversite öğrencisiydim tam o dönemde. Ve sanki üniversiteden arkadaşlarımız bizim gibi çok benzer. Harun'a vokal yapıyordum. 90'ların en başında, 90'da mıydı, 91'de miydi? Ah canım benim, Allah rahmet eylesin. İnşallah gani gani. Böyle bir oradan bir Ümit Sayın, oradan arkadaşımdır Zeynep. Ondan sonra üçümüzdük vokal. Efendime söyleyeyim, <clears throat> stüdyo İstanbul Gelişim'de yapıldı ilk. İlk İstanbul Gelişim miydi? Herhalde ilk İstanbul Gelişim'di. Ondan sonra çok zevkliydi oradaki arkadaşlarım Ozan Çolakoğlu, ondan sonra Ümit Sayın, başka bir sürü çoluk çocuk, Ümit Kuzer. Yani hepimiz yaşıt <laughs> böyle bir ekiptik yani. O anda yazıyorduk şarkıyı. Ümit yazıyordu o anda. O anda çıkıyordu. Hepimiz o anda söylüyorduk. O anda ya bir şarkı 5 dakikada çıkıyordu. Biz burada asırlarca çalışıyoruz farkındaysan.
Evet.
Yani o anda olduğu gibi o çocukluğun heyecanıyla sonra prodüktörler, yani bu işin daha ticari bakış açısına sahip işte kişileri gelip bu olmaz, bu böyle olur, bu böyle olmaz. Sana sen sakın yazma diyorlardı bana. Sen sakın yazma.
<laughs>
Allah Allah.
<laughs> Deli derler sana diyorlardı. Evet, beni kesinlikle bloke ettilerdi ve ben o yüzden kastre kaldım yani. Kestiler yani tık tık tontonları. Halbuki neler üretebilirdim belki de yani hani o kafa.
Evet.
Günümüzde olsak çok daha şey olurdu. Daha şimdi şimdi daha özgürleşiyorum. Her albümde bir şarkı sözüm vardı ama sen sakın yazma dediler bana. Evet, ne acı değil mi ya uzaylı muamelesi.
Evet yani.
Neyse
Yazıklar olsun.
Ki deli derlerde ne var? Yaratıcı olan insan biraz deli olur zaten yani.
Ha desinler yani ayrıca ne olacak yani?
zaten herkes deli
Evet.
Ne sen
yani ne olacak?
Bir de Deniz'e deli deseler ne olacak?
çok inanılmaz sözler.
Deniz zaten hafif hani öyle çatlak.
Bir de oralarını buralarından geliyor değil mi bu?
Yani ya hayır, Aşkın Tuna diye bir adam vardı.
Mesela.
O demişti bana sakın yazma diye. Sen sakın yazma. Aa, travma. Ben burada o stüdyo dönemi çok zevkliydi yani. Feci eğleniyorduk. Çok eğleniyorduk. Ve size şöyle söyleyeyim, biz bir albümü 20 günde, 15 günde çıkarıyorduk.
Böyle sabahlamalı, kapanmalı. Ondan sonra böyle hepimiz gidip herkes birbirine vokal yapar. Yani böyle hepimiz o dönemde herkes arkadaş gibiydi. Yani gibiydisi fazla belki. Tam da öyle.
Arkadaştınız yani.
Hı hı.
Arkadaştık ya. Herkes birbirine vokal yapar. Tabii hırslar, kıskançlıklar illaki. Hepimiz içeriden içeriden bir haller yaşıyoruzdur. Yani yaşamışızdır. Ama hepimiz de farklı farklı renklerdeydik aslında yani. Buna da uyanmışızdır herhalde. Bir de müzisyen olarak da arkadaşlarımız çok eğlenceliydi ya. Eğlenceliydi yani. Ama şimdi daha nitelikli eğleniyorum ben. Şimdi daha çok eğleniyorum onun için. Çünkü ne yapmak istediğimi biliyorum.
Hı hı.
O zaman ne çıkarsa bahtına çayır aşağı salmışız. Aa, güzel oldu abi. Yani öyleydi. Anlatabiliyor muyum? Şimdi daha ne istediğimizi biliyoruz şimdi. Ya 50 yaşında çocuk olmak bence çok zevkli.
Evet, doğru.
Ya kendi istediğin bir şeyle uğraştığın zaman ve bunun
Bu doğru.
Evet.
böyle ayrıntılarını, inceliklerini iyice araştırıp öğrendiğin zaman daha çok keyif alıyorsun ve ortaya çıkan şey daha mutlu ediyor sanırım seni.
Evet, aynen. Bence de öyle.
Ben de işte yani bu video işlerinde falan en azından öyle hissediyorum. Seviyorum yaptığım şeyi çünkü.
Çok da başarılısın ve bir şeyleri çekerken böylesin.
Çok eğleniyorum çünkü.
Surat.
Evet ya, o senin güzel
Seviyorum yani.
Surat.
enerjin hepimize geçiyor.
Resmen karşındaki motive oluyor resmen.
Evet.
Çok mutlu oluyorum çünkü keyifli bir şey. Ya ve gelişiyorum tabii, öğreniyorum bu süreçte.
Ha. Renkli de bir şey.
Evet.
Çalıştığın insanlar da renkli oluyor herhalde piyasada. Yani çok da piyasaya düşmemek de çok iyi.
Hı.
Benzer düşünce yapısındaki insanlarla bir şeyler üretmek çok keyifli.
Farklı düşünce yapısındaki insanlar da aslında zenginleştirici.
Tabii ki. Ya işte,
Zenginleştirici yani. Yargılamadan dinlemeyi becermek.
Evet. Yani nasıl bir şekilde tepkisini gösterdiğine bağlı tabii.
Ondan sonra
Yani iş yaparken de böyle hani çok ters bir şekilde falan eleştirmiyorsa, yapıcı bir şekilde bir şeyler söylüyorsa illaki karşı görüş olması iyi bir şey bence de.
evet. Evet, evet. Yani farklı görüşlerde olmak zenginleştirici bir şey.
Hı.
Dur, konumuza dönelim bak.
Ha ne oldu? Evet, uçtuk gittik gene.
Gene.
araba uçup gideceğiz ki dolu dolu muhabbet olsun yani.
Konalım. Konalım.
İçin temeline iniyoruz.
Tekrar istasyonumuza gelelim. Sizce peki 90'lar neden 90'lar o kadar? Bence en şu anda keşfettim, bu konuşmada keşfettim. Şimdinin insanları 30 yaş ve 40 yaş civarı insanlar, hayatın içinde aktif olan insanlar, hem gezen, hem çalışan, hem dünyayı da dolaşan insanlar şimdi nostalji müzikleri olduğu için 90'lar bu kadar bence gündemde. Ha? Doğru muyum?
Yani zaman mı bulamıyorlar? O yüzden 90'ları mı dinliyorlar diyorsun? Anlamadım.
Hayır, nostalji sevdikleri dönem, gençliklerini, ilk aşklarını, okuldaki hallerini özledikleri döneme tekabül ettiği için 90'lar bu kadar popüler diyorum.
Tabii tabii. Kesinlikle. Yani müzik biraz da zaten o dönemde hissettiğin şeyle birlikte geliyor. Yani işte onları dinleyince tekrar genç oluyorsun. İşte hani bizim için de yani 50 yaşa geldiğin zaman da yine öyle, bizim için de işte 19-20 yaşında olduğumuz zamanlar
Ha. Tabii, aynen. Onlar heyecanlı.
20 yaşında hissettiklerini tekrar müziği dinleyip hissetmek istersin tabii yani.
Tabii MFÖ'nün de onun için senelerce konserlerin tıkıl tıkıl olması ve jenerasyonun ta bir sürü yeri kapsaması.
Hoş oluyor müzik.
Demek ki kalabilmeyi becermek lazım uzun süre.
Hı hı.
Tabii.
Evet.
İstikrarlı olmak lazım yani kalabilmeyi becermek lazım. Ya da bırakacağın istediğine dönüş, hiç takılmamak lazım. İlle de kitleleri, kütleleri ardından haldır haldır sürüklemek zorunda da değilsin.
Kendi mutluluğunla alakalı bir şey canım.
Evet.
Yani kişisel, bireysel olarak bakınca.
Yok.
Evet.
Zaten sürükleyeceğim diye belli bir şekilde müzik yapacağına canın ne istiyorsa onu yaparsın ki içinden geldiği gibi olsun.
Hı.
Zaten hani bir tane mfö var. Hani öyle çok da bir grup yok. Kitleleri peşinden sürükleyen çok da isim yok. Genelde daha popüler isimler işte şey oluyor.
Genç insanlar da var. Duman var, Mor ve Ötesi var.
Hı.
Mor ve Ötesi var ama Duman hala o kadar konser dolduruyor mu bilmiyorum. Ya bir dönem çok popülerdi Duman.
Evet, bir ara çok popüler.
Ama mesela Mor ve Ötesi'nin ben daha ayakları yere basan bir grup olduğunu düşünüyorum.
Ben bilmiyorum, çok fazla bilmiyorum ama biliyorum. Arkadaşlarım da çalıyor, biliyorum, tanıyorum. Başka gruplar da var, unutmayalım şimdi ama Pinhani var. Herkesin kendine göre bir tadı, lezzeti, bir hoşluğu.
Tabii. Pentagram var zaten 1000 yıldır. Onlar çok da 30 küsür yıl oldu onların da yani.
Pentagram zaten arkadaşımız bizim dönem. Ama ayrıldı değil mi bizim o gün?
Şimdi konserleri çıkıyor. Bayağıdır çıkıyor onlarla birlikte.
Öyle mi?
Çünkü böyle bir şeye girdiler.
Ha.
İşte 30 yıldır bu grup var. Bütün vokaller bir arada. Bütün vokaller ve bütün işte Demir Demirkan da geri döndü.
Ay çok şeker ya.
Konserlere birlikte çıkıp birlikte turne yapıyorlar yani.
O gün de okuldan arkadaşım, küçüklük arkadaşı. Aa.
Süper yani bence.
Evet yani sonuç itibariyle hepimiz öyle yani hoştu.
Büyük heyecanlar, evet.
Hoştu. Bazen MESAM toplantıları ama bunlar bak bunlar işin magazin ve dedikodu bölümü. Böyle MESAM toplantıları veya Müyör bir toplantılarında böyle bazen birkaç arkadaş bir araya geliyoruz. Aynı çekirdekten, aynı ağacın meyveleri bir araya geliyoruz. Eğleniyoruz. Feci kavgalar çıkıyor, kıyametler anormal. Küfür repertuarın var ya pik yapıyor. <laughs> Yani hiç sanatla da uğraşan insanlar ya acayip yaratıcı küfürler var. Oha yani kulaklarına inanamıyorsun. Biz böyle nasıl gülüyoruz? Bazen gülüyoruz. Sinirim bozuluyor yani. Aslında çok hazin. Gülüyoruz ağlanacak halimize tam atasözümüzün cuk diye oturduğu.
Ne oluyor? Ne tartışılıyor? Bayağı bir Dikili'deki yazlıktaki site toplantısı gibi bir durum bu.
Abo! Yok yok orası çok ak kaşık bizim site.
Ne akıcı sandalyeler uçuştu kaç sene. <laughs> Gelmediğiniz bir dönem var o dönemde.
Ya
90'lar müziğini siz hala açıp ara ara dinliyor musunuz? Yoksa Ne gerek var, yeni şeyler keşfedeceğim gibisiniz.
Ben açıp dinlemiyorum. Bazen bir yerde denk geldiğimde hoşuma gittiği, eşlik ettiğim oluyor ama yok yani açıp da dinlediğim hiç olmuyor.
Benim de. Senin?
Ben de dinlemiyorum canım. Hayır ama ben şöyle, ben metalci olduğum için 90'lar metalinden sevdiğim eserleri açıp dinliyorum ama hani böyle 90'lar Türkçe pop benim için çocukluktu.
O aynı şey değil tabii.
Onlardan açıp kendi kendime dinlediğim hemen hemen hiç olmuyor.
Arkadaş çocukken 6 veya 7 veya 8 yaşında daha ilkokulda Ankara'dalar. Annem gezdiriyor arkadaşı elimden tutmuş. Ben de süper patladığım dönem posterim var kasetçinin önünde. Aa dayım diyor bu. <laughs>
Dayı dayı diye alıştırdın yani.
Neyse efendime söyleyeyim. Annem çocuğuma <laughs> salak sanmasınlar Allah korusun çocuğum. <laughs>
<laughs> Ay Türkuş.
Neyse efendime söyleyeyim öyle de bir anı. Yani 90'lar güzeldi ve 90'larda kaldı. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım cancağızım. Yani önümüze bakmak lazım herhalde.
Bana da öyle geliyor canım.
Evet.
Ve güzel şeyler söyleyen insanlar da ortaya çıkmaya başladı.
Ondan. Zaten hep var. Bence her zaman var güzel şeyler söyle. Bir Erkan Oğur.
Hı hı, tabii.
Mesela o başka bir katmanda yüzüyor Erkan Oğur.
Tabii canım, çok başka bir yerde.
Bilmeyen var ama konserine gidiyorsun full ve hastası olanlar var. Başka bir katmanda yüzüyor. Yani bence çok... Ben mesela onun gibi biri olmak isterim büyüyünce. Anlatabiliyor muyum? Öyle bir kumaşta, öyle bir katmanda olmak isterim.
Çok başka bir yerde canım. Bir de yani herkesin...
Tabii pop'un içinde zaten konuşamayacağımız bir isim ama yani alternatif müzik yapan insanlar yine kendi kitlelerini buluyorlar herhalde.
Tabii tabii. Ama rock da seven, rap de seven, işte pop da seven hepsi Erkan Oğur konserine gittiği zaman ağzı açık izliyor yani.
Evet, herkes. Tabii tabii. Evet, evet.
Tabii, tabii.
Öyle bir şeyi var.
Evet.
O çok evrensel bir noktada.
Ama Erkan Oğur'u bence algılamak için, yani Erkan Oğur'un yaptığı müziği sevmek için başka bir alt metnin de olması lazım.
Çok başka bir şey.
Her albümünü mesela bazı arkadaşlarım, çok acayip entelektüel arkadaşlarım, süper gustosuna hayran olduğum arkadaşlarım sıkılabiliyorlar. Erkan Oğur'un başka bir dokusu var çocuklar. O dokuyu algılamak için o doku, ya o başka bir kumaş yani, anlatabiliyor muyum?
Efendim böyle biz gördüğünüz gibi bir konu konuşacağız deyip bin konu konuşarak böyle bir programa başladık. Bir sonraki hafta değil, ondan sonraki hafta görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı falan unutmuyorsunuz. Paylaşıyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz.